Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Size evde takma tırnak nasıl takılır onu göstereceğim. Açıkçası şöyle bir düşüncem vardı. Benim tırnaklarım bayağı kısa. Çok uzamıyor. Ben de protez tırnak yaptırmak istiyordum. Fakat fiyatlarını duydum. Çok uçuk fiyatlardı. Yani 250-300 civarında fiyat verdiler. Ki biliyorsunuz en ufak bir şey de kırılıyor. Yani en fazla bir ay kullanabiliyorsunuz ve gerçekten bir yere çarptığınızda ettiğinizde çat diye ortadan gidiyor. Her neyse, ben de dedim ki zaten işte kırılana kadar kullanırım. En iyisi takma tırnak alayım. Şöyle ve evde kendim takayım ve bunu da sizlere göstereyim istedim. Çok basit bir uygulaması var. Çok basit bir uygulaması var. Şimdi hep birlikte takma tırnak takacağız. Umarım videomu beğenip abone olursunuz. Evet, şimdi sizi şöyle yakınlaştıracağım ki siz de rahat rahat görebilin. Evet, şimdi neyi nereden aldım sizlere onları göstereyim. İki tane farklı takma tırnak aldım. Aslında ben gratistekilere baktım fakat onlar gereksiz pahalıydı. O yüzden herhangi bir binbir çeşitten ya da bir bijuteriden bu takma tırnakları edinebilirsiniz. Sonuçta hepsi aynı işi görecek. Yani gereksiz fazla para vermeye gerek yok. Ben şöyle iki farklı çeşit aldım. Bir tanesi Solingen'in. Bu şekilde kendiliğinden French'li. İçerisinde sanırım 20 adet var ve 9 TL'ydi. Daha sonra başka bir bijuteride şöyle yüzlü bir takma tırnak gördüm. Bu şekilde. Bu da yine ten renginde. Bu ikisini de aldım ama sanırım şunu uygulayacağım. Çünkü bu daha şık duruyor. Yani isterseniz üzerine herhangi bir oje yani sürmenize de gerek kalmayabilir. Bu şekilde benim asıl burada tavsiye ettiğim yapıştırıcı bu. Çünkü kesinlikle takma tırnak için yapıştırıcı en önemli şey. Diğer yapıştırıcılar da çok kolay çıkabiliyor. Eliniz suyla temas ettiğinde ya da böyle birkaç gün kullandığınızda, atıyorum 2 hafta ya da bir hafta kullanımda şu yapıştırıcılar, şu yapıştırıcı dediğim hangisi? Şöyle tırnakların içinde bulunan şu şekilde olan yapıştırıcılar. Bunlar zaten donmuş oluyor. Ben bunlarla asla yapıştıramıyorum. O yüzden şöyle fırça şeklinde sürülebilen, yani oje şeklinde oluyor bunlar, fırçalı yapıştırıcı tercih ediyorum. Siz de bunu tercih edebilirsiniz. Kesinlikle uygulaması aşırı kolay oluyor. Bunu da 10 lira gibi bir fiyata aldım.
Ve şöyle bir törpü gerekebilir. En son tırnakları törpülememiz için kağıt törpü diye geçiyor. Bunun fiyatı da çok uygundu. 4 TL'ye aldım. Ve şöyle bir tırnak eti itici. Tırnaklarınızın etini itmeniz gerekebilir. Çünkü takma tırnak uygulaması yapacağız. Onu da dipten yapıştıracağımız için bu işinize yarayabilir. Ve böyle ojelerimi buraya sıraladım. Çok fazla renk çeşitliliği istemedim aslında. Muhtemelen şunu kullanacağım ya da bunu. Bilmiyorum, henüz karar vermedim. Hep birlikte hangi ojeyi süreceğime de karar veririz. Dilerseniz şimdi uygulamaya geçelim. İlk olarak ojelerimi şöyle kenara alıyorum. Bunları görmenize gerek yok. Sonra şunlar arasında zaten kararımı vermiştim. Bunu kullanacağım. Bunun kutusunu açmakla başlayabiliriz. Bu şekilde. Şunu çıkartıyorum. Hatta daha rahat uygulayayım diye. Artık şuna da ihtiyacım yok. Yani bunları çok gereksiz buluyorum ve kesinlikle asla yapıştırmıyor. Ben hiç beceremedim bununla. Evet, şimdi içerisinden şöyle tırnaklar çıktı. Bunları yapıştıracağım. Bu böyle kalabilir. Daha sonra şu yapıştırıcımı açayım hemen. Yapıştırıcım da bu şekilde. Dediğim gibi böyle fırçalı oje şeklinde sürülebilir. Evet, takma tırnak için gerekli malzemeleri önüme aldım. Şimdi işleme başlayabiliriz. Fakat ben şu an bunları kullanmayacağım. Çünkü tırnağımı törpüleyip etlerimi almama gerek yok. Videodan önce aldım zaten. Şu şekilde göstereyim. Tırnaklarınızın kısa olması lazım ve etlerinizin kenarlarını almanız gerekiyor. Çünkü bu tırnakları birazcık dibe doğru takacağız ki hemen çıkmasın. Bu şekilde ben aldım. Zaten tırnaklarım da çok kısa. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Öncelikle herkes takma tırnak takmadan önce tırnaklarının üstünü şöyle törpülüyor. Matlaşması için ve yapıştırıcının daha iyi tutması için. Ama bizim bu işlemi yapmamıza gerek yok. Çünkü bu yapıştırıcı zaten kuvvetli bir yapıştırıcı ve tırnağınızı boşuna zedelemenin, işte yıpratmanın hiçbir anlamı yok bence. Zaten yapıştırıcıyla birazcık da olsa tırnağınız yıpranacak.
İlk önce başlamadan önce şunlara dikkat etmelisiniz. Hangi tırnağınıza hangisini takacaksınız? Eğer bunları ayarlarsanız işiniz çok daha basit olacaktır. Ben şimdi hemen hızlı hızlı bakayım. Hangisine hangisini takmalıyım diye ölçeyim. Daha sonra takmaya başlayalım. Evet, şimdi bütün tırnaklarım için hangisi uygun diye kontrol ettim ve böyle önüme dizdim. Şu an işlemim inanılmaz basit olacak. Direkt bunu tırnaklara sürüp ve tırnağımın üzerine bu şekilde bastırıp işleme devam edeceğim. Bunları şöyle kaldırayım. Evet, şimdi tırnaklarımızı takmaya başlayalım. Yalnız burada birazcık hızlı olmanız lazım. Ben şöyle tekrar deneyeyim. Bu takma tırnağın yarısına kadar yapıştırıcıyı süreceğim. Görünüyor mu? Evet, şöyle süreyim. Sonra hemen takacağım. Ve takarken şöyle üstten bastırırsanız eğer şu şekilde altlarda bir potluk, hava boşluğu kalmayacaktır. Bu şekilde birkaç saniye bastırın. Şöyle bastıralım. Evet ve yapıştı. Tabii bu böyle kalmayacak. Bunu birazcık törpüleyeceğiz. Hemen diğer tırnağıma geçeyim. Yine bunun da yarısından bir tık fazlasına süreceğim.
Şöyle hemen bastırayım. Bastıramadım. Şu şekilde. Evet, bu da oldu. Çok hoş duruyorlar aslında. Üzerine herhangi bir işlem yapmanıza bile gerek yok. Ama tabii birazcık uzun, bunu kısaltabilirsiniz. Hemen diğerini de yapıştırıyorum. Evet, böyle düz bir zemin üzerinde yapıştırıp bastırırsanız daha iyi, daha kolay yapıştırabilirsiniz. Ben az önce havada yapıştırmaya çalışıyordum. Birazcık zor oluyordu. Evet, bu şekilde. Şöyle tırnağı da yapıştıracağım. Şu yapıştırıcıya bayılıyorum ya. <laughs> Evdeki herhangi bir çıkan taş olur. İşte bu duvarlardaki ara taşlar oluyor ya mutfaktaki. Onları bile yapıştırıyor yani, denedim. İnanılmaz güçlü bir yapıştırıcı. O yüzden tırnaklarınızda da uzun ömürlü olacaktır. Evet, bu şekilde. Bakın ne kadar hoş duruyor. Bunu da hemen yapıştırayım. Ve bu kadar. Bakın ne kadar güzel durdu. Şöyle göstereyim size. Böyle çok hoş. Tabi bunları belki kısaltırım. Birazdan karar vereceğim ona. Şimdi diğer tırnağımı da hemen hızlı hızlı yapayım. Sonra artık törpü, kısaltma, oje işlemlerine geçelim.
Burada zaten ayarlamıştım. Tekrar bakmama gerek yok. Tabii şimdi takma tırnağı taktığınızda birazcık pratik olamayacaksınız. Çünkü ben de uzun zamandır uzun tırnak kullanmıyorum. O yüzden beni birazcık zorlayacak. Şöyle hemen yapıştırıp üzerine bastıracağım. Evet. Evet, bu yapıştı bu şekilde. Şimdi diğer tırnağımı yapıştırayım. Evet, son olarak küçük tırnağımı da takacağım ve tırnak takma işlemim bitecek. Bu şekilde yapıştırıcımızı sürdük. Hemen şöyle çevirip bastırıyorum. Evet. Ve bitti. Bu şekilde. Yani aslında üzerine şöyle göstereyim size. Böyle. Uçlarında birazcık sivrilik var. Şimdi onları törpüleyeceğim. Uzaktan baktığınızda böyle. Tabi biraz uzun, yani bunun kullanımı zor. O yüzden ben bunu bir tık törpüleyeceğim. Şimdi törpüleme işlemine geçeyim. Özellikle şu kenarları çok sivri. O yüzden onları da birazcık kısaltacağım. Acaba bir tık kessem mi bunları? Bir tık şöyle kessem nasıl olur? Bir deneyeyim. Tabii tırnak makasını birazcık zor açıyorsunuz. Şöyle.
Eğer oval bir görüntü seviyorsanız bunu böyle kesip şöyle kesip törpüleyip oval şekil verebilirsiniz. Ama eğer böyle küt seviyorsanız olduğu gibi bırakabilirsiniz. Ben biraz ovalleştireceğim. Kullanımının daha rahat olması için ve görünümünün daha estetik durması için. Yani neden tırnak makasıyla kesiyorum? Bunun 2 saat törpüleyerek uğraşmak istemedim açıkçası. O yüzden bununla kesiyorum. Ay bu ne pis kız masanın üstünde kesiyor falan demeyin. Buraları tabii ki de tertemiz. Yani cifleyeceğim. Böyle kalmayacak buralar. Evet, çok güzel oldu. Bakar mısınız? Şimdi ikisi arasındaki farkı şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim? Şöyle. Bakın daha güzel durdu. Yani şundansa şu daha hoş durdu. Hatta yani o kenarındaki sivrilik de gitti. Benim çok hoşuma gitti. Bakın ne kadar pürüzsüz duruyor. Evet, çok azıcık da törpüleyeceğim. Çok iyi oldu ya. Gerçekten şu an. Evet, bu köşe görüntüsünden, küt görüntüden kurtuldum. Böyle oval yaptım. Gerçekten daha güzel durdu. Şimdi diğer tırnaklarıma da aynı işlemi uygulayacağım. Yine şöyle kenarlarından azıcık keseceğim. Böyle. Dilerseniz siz daha da kısaltabilirsiniz. Yani daha doğal, doğal durmasını istiyorsanız bir tık daha kısaltabilirsiniz. Ama şimdi takma tırnak da uzun kullanılır ya. Zaten kısa isteseydim kendi tırnağımı kullanırdım.
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here?
Evet, bu da bitti. Çok güzel oluyorlar ya. Bakın ne kadar doğal duruyorlar. Evet, küt tırnak ve şöyle göstereyim. Küt tırnak ve oval tırnak arasındaki farkı nasıl gösterebilirim? Şu şekilde. Şöyle yapayım. Bunlar daha doğal ve daha güzel duruyor. Bir bunun duruşuna bakın. Bir de bunun duruşuna bakın. Evet. Aslında iki türlü de güzel. Ben küt de seviyorum. Oval de seviyorum ama bu sefer böyle oval yapayım dedim. Bayağı güzel oldu. Şimdi diğer tırnağım için de aynı işlemleri yapacağım. Buraları siz hızlı hızlı izlersiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün işlemlerim bitti. Ben tırnaklarımı küt halden böyle oval hale getirdim. Birazcık da kısalttım. Şimdi oje sürme işlemine geçebilirsiniz. Fakat ben oje sürmeyeceğim. Çünkü bu French'li tırnakları şu an bu şekilde kullanmak istiyorum. Böyle gözüme daha güzel geldi. Ama eğer sürseydim şunu sürecektim. Böyle nude bir ton. Gerçekten bunun üstüne çok güzel duracaktır. Ama inanın bu da çok güzel duruyor. Yani doğal tırnak gibi duruyor. Şu şekilde göstereyim. Şu etim hala kanıyor. Etlerimi aldıktan sonra bayağı kanadı. Bu şekilde bakın ne kadar hoş ve doğal duruyor. Siz de kendiniz evde bu şekilde çok basit 15 dakikada tırnaklarınızı yapabilirsiniz. Böyle. Evet arkadaşlar, bir kapanış yapayım dedim. Video bu kadardı. Sizlere nasıl takma tırnak takılır, aslında hepimizin bildiği fakat belki uygulamaya cesaret edemediği, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye düşündüğü bir uygulama. Ama gördüğünüz gibi evde çok basit 15-20 dakikada kolayca takma tırnak takabilirsiniz. Üstelik oldukça kolay ve güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Böyle. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.